Yunus. Balotelli'ye mükemmel bir pas. Kaç karşıya Balotelli. Süper Mario Balotelli. otuz üçüncü dakika. Balotelli'nin golü. Yunus mükemmel bir pas çıkardı. Balotelli klasına yakışır. Alper'in pası. Vargas. Vargas döndü. Balotelli yine içeride. Orta geldi. Balotelli ve gol! Balotelli ve gol! otuz altıncı dakika. Balotelli show. Berkan Yunus'ta kaldı. Yunus'un pası. Balotelli. Balotelli. Balotelli ve gol! Balotelli. kırk dördüncü dakika. Hat-trick yaptı Balotelli. Dakika kırk dört. Süper Mario devam ediyor. Çılgın çocuk gol pasını verdi. Akintola hareketlendi. Balotelli içeride. Balotelli, Balotelli. Balotelli'nin golü altı sıfır. Balotelli on yedi yaptı gol sayısını. altmış birinci dakika. Balotelli top aldı. Balotelli, Balotelli içeriye girdi. Balotelli, Balotelli. Şık hareketler. Balotelli. O nasıl bir gol? Mario Balotelli başını döndürdü. Başını döndürdü savunmanın. Nefis bir vuruş. Balotelli şov yapıyor. yetmişinci dakika. Adana'da Balotelli şov devam ediyor. Gerçekten de süper.